Ermenistan Başbakanı Paşinyan, Erivan'da destekçileriyle birlikte ve elinde megafonla yürüyerek istifa çağrısında bulunan ordu yetkililerini eleştirdi. Hiçbir yere gitmeyeceğini söyleyen Paşinyan'ın Genelkurmay Başkanı'nı görevden alma talebi de reddedildi. Muhalefet ise Paşinyan'a istifa çağrısını darbe olarak nitelendirmedi.
Şu anda Ermenistan'daki yapılan bu darbe girişimi. Biz biliyorsunuz darbenin her türlüsüne karşıyız. Yani askerin devreye girmek suretiyle adeta darbe çığırtkanlığına girmiş olması kabul edilebilir bir şey değil. Burada bütün mesele, eğer bir yönetim değişikliğine gidilecekse bu yönetim değişikliğini Ermenistan halkı yapar. Bunu da Ermenistan halkının tasarrufuna bırakmak lazım. Ve onun tasarrufuyla da zaten Paşinyan'ın akıbeti belli olmuştur. Ermeni halkı buradaki idareden, yönetimden artık bizar duruma düşmüştür. Ve Paşinyan'ı zaten halk kendisi alaşağı edecek konuma gelmiştir. Ama olay darbe olunca darbeye bakışımız bu noktada farklıdır.
Ermenistan Genelkurmay Başkanı ve üst rütbeli komutanlar Başbakan Paşinyan'ı istifaya çağıran bir bildiri yayınladı. Bildiride Ermenistan Silahlı Kuvvetleri Başbakan ve Ermenistan Cumhuriyeti Hükümeti'nin istifasını talep ediyor. Aynı zamanda ana vatanı savunurken çocukları ölen insanlara karşı güç kullanmaktan kaçınmaları için uyarıda bulunuyor ifadelerine yer verildi. Ermenistan Başbakanı Paşinyan, ordunun kendisine yönelik istifa çağrısını darbe girişimi olarak nitelendirerek destekçilerini sokağa çağırdı. Paşinyan ayrıca Genelkurmay Başkanı Onik Gasparyan'ı görevden aldığını duyurdu. Facebook hesabından açıklama yapan Paşinyan, "Bugün Onik Gasparyan'ın görevden alınmasına ilişkin kararı imzaladım. Bu açıklamayı askeri darbe girişimi olarak görüyorum" dedi. Paşinyan, ordunun istifa talebiyle ilgili yaptığı açıklamada, "Devrimi savunmamız gerekiyor. Çok zor bir durumdayız. Genelkurmay Başkanı'nı görevden alma kararı aldım. Şimdi en önemli görev sivillerin ve halkın iktidarını korumaktır" dedi. Ermenistan'ın Dağlık Karabağ'da yaşadığı mağlubiyete ilişkin sorumluluğu üzerine aldığını anlatan Paşinyan, halkın bazı üst düzey ordu yetkililerine yönelik de bazı soruları var ve bu sorulardan kaçılamaz ifadesini kullandı. Hükümet binası önünde Cumhuriyet Meydanı'nda toplanan destekçilerinin yanına Elinde megafonla giden ve onlarla konuşan Paşinyan, Ermenistan ordusunun halka ve başbakana bağlılığını koruduğunu belirterek Ermenistan'da gergin bir durum var. Ancak çatışma yaşanmayacağı konusunda mutabakat sağlamalıyız. İstifamın sorunun çözümü olduğundan emin değilim. Çözüm için birkaç seçenek sundum dedi. Ermenistan'da kardeşlik atmosferi olduğunu, ancak bunun siyasi diyalog ve tartışmaların olmayacağı anlamına gelmediğini belirten Paşinyan, Ermenistan içinde düşmanımız yok, sükunete davet ediyorum. Elbette durum gergin ancak bizim cepheleşmeye değil konuşmaya ihtiyacımız var diye konuştu. Kendisi ve ailesinin ülkeden kaçacağı yönündeki iddialara da yanıt veren Paşinyan, enformasyon terörüne alıştığınızı umuyorum. Uçağımın hazırlandığı ve ülkeden kaçmaya hazırlandığımız gibi çok sayıda söylenti yayıyorlar. Biz buradayız ve hiçbir halükarda ülkemizi terk etmeyeceğiz. Ailem burada ifadelerini kullandı. Paşinyan, darbe tehdidinin yönetilebilir olduğunu kaydederek istifamı talep eden askerler duygusal bir karar aldı. Görevden aldıklarım da dahil hepsi benim kardeşlerim ve ülkemizin askerleri diye ekledi. Paşinyan, gazetecilerin Ermenistan'da darbe yapılmasının mümkün olup olmadığına ilişkin sorusu karşısında darbe girişimlerinin başarısız olacağını vurguladı. Bununla birlikte binlerce destekçisinin düzenlediği mitingde de konuşan Paşinyan, Ermenistan Cumhurbaşkanı Armen Sarkisyan'a Genelkurmay Başkanı'nın görevden alınmasını öngören kararı imzalamasını önerdiğini, ancak bu önerisinin karşılık bulmadığını belirterek bu durumun Sarkisyan'ın devlet darbesine dahil olacağını gösterdiğini vurguladı. Paşinyan, ordunun bazı kademelerinde önceki hükümetleri destekleyen kişilerin bulunduğunu ve bunların kovulması gerektiğini kaydetti. Ordunun halka ve halkın seçtiği hükümete bağlı kalması ve siyasi süreçlerde yer almaması gerektiğini söyledi. Daha önce erken parlamento seçimleri yapılmasını görüşmeye hazır olduğunu söyleyen Paşinyan, destekçilerinin tutumu nedeniyle erken parlamento seçimleri yapma fikrinden vazgeçtiğini belirtti. Bugün meydan erken seçim gündemini uygulamaya koymama izin vermedi. Nasıl hareket edeceğimize sadece halk karar verecek. Paşinyan ve destekçilerinin yanı sıra muhalifler de sokaklara dökülürken daha önce Başbakan ve Savunma Bakanı olarak görev yapan Ermeni muhalif lider Vazgen Manukyan, Ermenistan'dan darbe girişimi olduğuna inanmadığını söyledi. Ermenistan'da yaşanan olayların hükümeti devirmeye yönelik bir darbe girişimi olmadığını kaydeden Manukyan, bu bir darbe değil. Ordu, Ermenistan'ın güvenliğine zarar veren kilit düşmanı işaret etme konusunda anayasal hakka sahip ve bunun Nikol Paşinyan olduğunu gösterdiği ifadelerini kullandı. Ermenistan Genelkurmay Başkanlığı, Paşinyan ve hükümetinin istifası yönünde bir açıklama yaptıklarını doğrulayarak bu sabah yayınlanan açıklama Herhangi bir kişinin baskısı altında yapılmadı. Bu tek amaçları sorumluluk gerektiren bu dönemde vatanın kurtarılmasına hizmet vermek olan general ve subayların açık görüşü ve tutumudur. Bu tutumumuzu bir kez daha teyit ediyoruz ifadelerini kullandı. Ermenistan Savunma Bakanlığı, orduyu siyasi süreçlere dahil etme girişimlerinin kabul edilemez olduğu belirtti. Bakanlığın yazılı açıklamasında Ermenistan ordusu ülke sınırlarının güvenliğini koruyor ve güvenliği sağlıyor. Ordu apolitik bir yapı olup ordunun siyasi süreçlere dahil edilmesine yönelik girişimler kabul edilemez. Bu tür girişimler Ermenistan'ın istikrar ve güvenliğini tehdit ediyor dendi. Eski Cumhurbaşkanı Robert Koçaryan da vatandaşlara Başbakan Paşinyan'ın istifasını isteyen ordunun etrafında birlik olma ve ülkelerine sahip çıkma çağrısı yaptı. Facebook hesabından açıklama yapan Koçaryan, "Değerli yurttaşlar, bu kader anında sizleri ülkemize sahip çıkmaya, ordumuzun yanında durmaya çağırıyorum. Savaşı kaybeden ve topraklarımızı veren hükümet gitmeli. Ulusal yeniden doğuşumuz için ilk ihtiyacımız olan şey budur ifadelerini kullandı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Ermenistan'ın hiç bu kadar içler acısı hale gelmediğini ifade etti. Azerbaycan Cumhurbaşkanlığından aktarılan açıklamaya göre Aliyev, Ermenistan hiçbir zaman bu kadar içler acısı bir durumda olmamıştı. Onları bu duruma sokan kendi yöneticileri ifadelerini kullandı. Aliyev şunları söyledi. Ama nedense demokrasiden bahseden bazı devletler ve sivil toplum kuruluşları buna göz yumuyor. Ermenistan'daki muhalefet her gün baskı görüyor, tutuklanıyor ve öldürülüyor. Ama kimse tepki vermiyor. Bu neyi gösteriyor? 30 yıllık tarih bu zaferi sadece Ermenistan karşısında kazanmadığımızı bir kez daha gösteriyor. Örgütlü ve güçlü çevreler bize karşı birleşmişti ve topraklarımızı sonsuza kadar işgal altında tutmak istiyordu. Ermenistan sadece bir araçtı. Biz bu sinsi politikayı yerle bir ettik ve adaleti yeniden tesis ettik.